Bodrum'da şiddetli fırtına yaşamı olumsuz etkiliyor. Önceki gün Cumhuriyet Caddesi Terzi İbrahim Özkeskin Meydanı'nda bir elektrik direği şiddetli fırtına nedeniyle yol ortasına devrildi. Yaşanan olayda yaralanan olmazken yol ortasındaki direk ilginç görüntüler oluşturdu. Bodrum Cumhuriyet Caddesi'nde yürüyen yerli ve yabancı turistler yaşanan olayı şaşkın gözlerle izledi. Olay çevreden geçen bir vatandaş tarafından amatör bir kamerayla görüntülendi.